Evet.
Kerim Hocam hoş geldin.
Hocam sonunda gelebildik. Yani oradan burası bayağı oradan burası bayağı uzun sürdü.
Vallahi perişan durumdayız gördüğün gibi. Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Evet, kendimizi tanıtalım. Ben Kerim Hoca, Aloha Training Club'ın kurucusuyum. Ee,
Ben aynı zamanda tıp doktoruyum. Doktor Mehmet Yiğit Huduti. Ee, bir süre bu sporun antrenörlüğünü de yapmış biri olarak ve birko- birça- birkaç farklı branşta çalışmış biri olarak, asistan olarak. Ee, bu sporla ilgili biraz bilgi vereceğiz herhalde, değil mi hocam bugün?
evet.
Bir kısmıyla ilgili daha doğrusu, yani spesifik bir bölümüyle alakalı.
Aynen. Ben o zaman ilk sorumu sorayım hocam. kırk EMOM nedir?
Şimdi önce E M O M'un açılımıyla başlayalım bence. İzleyicilerimizden bilmeyen de olur. E M O M, Every Moment on Minute, yani her hareket aynı dakika içerisinde olarak çevirebileceğimiz bir antrenman türü. kırkla baştaki kırk dakika süreceğini gösteriyor. Her dakika içi farklı farklı hareketlerle vücudun kuvvet, dayanıklılık, patlayıcı kuvvet, kuvvette dayanıklılık, esneklik veya işte metabolik kondisyon gibi özelliklerini arttırmaya çalışıyoruz aslında. Tabii bunların hepsini tek antrenmana sığdırması oldukça zor. Ama fonksiyonel fitness dediğimiz durum zaten bunların hepsini geliştirmeye çalışma çabası.
Aynen öyle.
Ee,
Çoklu eklem güç egzersizi, jimnastik ve metabolik kondisyon e, antrenman tiplerini hedef alıyoruz. Bunu da her dakika, her dakika yeni bir hedef olarak planlamaya çalışıyoruz. Her dakika sürekli, mesela bugünün antrenmanında birinci dakikada sekiz power clean yapıyoruz. Sonra dinleniyoruz. Bir dakika içerisinde yapmamız gerekiyor bunu. Diyelim sekiz power clean'i on beş saniyede yaptık. kırk beş saniye bizim dinlenme süremiz oluyor. İkinci dakika başladığında sıradaki harekette on box jump. on tane kutuya zıplıyoruz. Bunu da ne kadar? Diyelim yirmi beş saniyede bitirdik. otuz beş saniye bizim dinlenmemiz oluyor. Bunu biz sürekli kırk dakika boyunca tekrarlıyoruz. Bu interval bir antrenman metodu da olmuş oluyor aynı zamanda.
Şimdi High Intensity Interval Training dediğimiz, yani yüksek yoğunluklu aralıklı antrenman metodunun bir türevi aslında bu. Şimdi yüksek yoğunluklu antrenman ne işe yarar noktasında, yani tabii benim e, literatürü araştırmayalı çok uzun zaman oldu. Biz uzun zamandır sporu yapıyoruz. Hani açıkçası bunu da artık hobi olarak yaptığım için e, belki değişenler vardır. İzleyicilerimizden değişen bilgiler varsa onları da yazmasını rica edeceğim. Biz de öğrenmiş oluruz. Şimdi burada oksijen, e, yani oksidatif değil de daha çok non-oksidatif bir antrenman metodu belirliyoruz. Bu sayede laktat miktarını arttırıyoruz vücuttaki. Fakat bu laktatın yanması için aslında biz oksijen borçlanmış oluyoruz vücuda. Ve daha sonrasında bu oksijen açığını gidermek için vücut daha fazla oksijen almaya başlıyor. Ve aynı zamanda glikolitik dönemi çok hızlı atlattığımız için, yani glikozu çok hızlı yaktığımız için vücuttaki, bir yerden sonra yağ yakımına geçmiş oluyor vücut. Ve bu yağ yakımı sonucunda da keton cisimleri ortaya çıkmış oluyor. Bu keton cisimlerinin, e, tabii ki asidik etkisi var ama herhangi bir metabolik hastalığınız yoksa veya işte Herhangi bir rahatsızlığınız yoksa size çok zarar verecek düzeylerde keton cisimler değil bunlar. Bunlar aynı zamanda vücudun glikoz gibi enerji depolarından bir tanesi. Ee, bunlar ayrıyeten terle ve idrarla da atılabilen şeyler. Ee, şimdi bu bir, yağ yakımını sağlamış oldunuz. İki, yağdaki enerjiyi kullanmış oldunuz. Yağ yanarken su açığa çıktı. İşte su eksiğini bir miktar giderebilirsiniz ama tabii antrenmandan sonra mutlaka su almanız lazım. Ee, ayrıca bu keton cisimlerin yanlış hatırlamıyorsam laktatla beraber yaşlanmayı engelleyici ya da yaşlanmayı yavaşlatıcı etkisi de var. E, tabii bunların hepsini bir araya koyduğunuz zaman, yani mesela Hollywood yıldızları, Bollywood yıldızlarının antrenmanlarını izlediniz mi bilmiyorum, izleyin. İnterval training'i çok sık tercih ettiklerini görürsünüz ve bu adamlar yani altmış yetmişli yaşlarında hala otuzlu, yirmili yaşlarında gibi dururlar. Tabii tek sebep bu olmamakla beraber, bunun özellikle altını çiziyorum. Yani biz buraya geldik, antrenman yaptık, akşam cips kola yedik, üstüne bir de bir güzel sigara bira içtik. E, hocam biz yağ yakamadık, hocam biz gençleşemedik, işte sakatlandık gibi şeyler söylemeyin diye söylüyorum. E, bunların hepsini yapıp da üstüne bir de bu antrenmanı yaparsanız, yani özellikle genç bayanlar için yaşlanma duracak. Erkekler için kas kütleniz artacak. Tabii ki yağ yakmak gibi bir etkisi de olacak. Aynaya baktığınız zaman, ne bileyim bir tişört giydiğiniz zaman, dışarıda yürüdüğünüz zaman kendi özgüveniniz olacaktır. Ayrıca benim gibi şanssız bir adamsanız, buradan hanıma mesaj gönderebilir miyim?
Ta- tabii tabii.
Hanım,
Nasıl? Nasıl istiyorsanız. Saygılar, sevgiler.
saygılar. Hani şanssız bir adamsanız, eşiniz güzel bir kadınsa, yanında da sönük durmak istemiyorsanız mutlaka yapmanız gerekli diye düşünüyorum. Buradan da eşime selamlar. Ee, onun dışında
Hocam ağzına sağlık vallahi.
vallahi yani mutlaka gelip deneyin arkadaşlar.
Yani aynen.
Hani kaybedeceğiniz hiçbir şey yok, kazanacağınız çok şey var. Ee, tabii bizler de buradayız her zaman için. Kerim Hocam da burada.
Bizler buradayız tabii.
Yani sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Yorumlar üzerinden de ulaşabilirsiniz bizlere diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.
O zaman kırk EMOM antrenmanlarımıza sizleri bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.